Radoviş sokaklarından tekrardan merhabalar. Radoviş, İştip, Usturumca, Koçani ve Delçova ile birlikte Osmanlı topraklarına katılmıştır. 1912-1913'e kadar Osmanlı hakimiyetinde kalmıştır. İştip, Radoviş, Valandova üçgeninde yüzyıllardan beri kendilerine has gelenek ve göreneklerini Yörükler korurlar. Rumeli tarihinde araştırılması gereken en ilginç Türkmen Yörük gruplarıdır. Burası Yeni Cami, Radoviş'teki. Yine Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından görevlendirilen Türkiye'den bir imam hocamız var. Bu hocalarımızın bulundukları çevreye çok büyük katkıları olmakta. Türkiye ile köprüleri devam ettirmektedirler. Radoviş'le ilgili olaraktan başka ne söyleyebiliriz? Fatih Sultan Mehmet Han Karaman Beyliği'ni Osmanlı Devleti'ne katmasıyla Karaman Yörüklerini kitleler halinde Anadolu'dan Rumeli'ye göç ettirerek iskan etmiştir. Özellikle bu bölgeye getirildiği yazmaktadır tarih kitaplarında. Radoviş'in Yörük köyleri büyük bir nüfus barındıran köylerde. 1950-52 yıllarında başlayan sessiz Türkiye göçüyle birlikte hane sayısı oldukça azalmış. Şimdilerde biraz biraz normale doğru dönmeye çalışıyor ama yine çok büyük oranda göç veriyorlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm kurumları bu köylere ilgi alaka gösteriyorlar. Ellerinden geldiğince bir şey yapıyorlar ama kalıcı projelere, göçü önleyecek projelere, soydaşlarımızı orada rahat ettirecek projelere ihtiyaç var bence.